Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şanzımanımız çift kavrama, kuru kavrama, PowerShift, Ford Fiesta aracımız. Aynı şanzıman Renault grubunda da çıkıyor, EDC diye geçiyor. Yalnız Ford aynı şanzımanı biraz değişiklik yaparak PowerShift demiş. Ford'larda PowerShift diye geçiyor. Şöyle kısaca tanıtayım. Renault EDC'lerde kavramamız bu şekilde olmaz. Böyle saplamalı olmaz. Direkt volanta geçmeli olur. Ford bunu biraz daha değiştirmiş. EDC şanzımanı bu şekilde tasarlamış kavrama kısmını. Diğer tarafların hepsi aynı. Dediğim gibi Ford'larda PowerShift diye geçiyor. Kuru kavrama, çift kavrama bir şanzıman. Zaten DSG'leri hemen hemen bilmeyeniniz yoktur. 7 ileri DSG'leri. Çalışma prensibi onlarla aynı. Şimdi 7 ileri DSG'de mekatronik kısmı var. Bunlarda ise PowerShift veya EDC'lerde direkt beyin kısmı var. Burası aracımızın beyin kısmı. İki tane de motorumuz var. Kavramaya basan çatalları motorları. Genelde arızayı kavramadan beyinden verir. Motor arızası da çok nadir de olsa denk geliyor. Şimdi bugünkü işlemimiz kavrama değişimi yapacağız. Aracımız arada bir geride yürümüyor. Bazen yolda boşa çıkıyor. Kavraması arızalı olduğunu tespit ettik. Sadece kavramasını değişeceğiz. Bir sonraki videolarda da yine beyinle alakalı bir arıza veya motorla alakalı, debriyaj motorlarıyla alakalı bir arıza gelirse yine ona da ayrıca video çekeriz. Başlayalım, işlemimize başlayalım. Yine bu araçta da kalkışta silkeleme vardı. DSG'lerle hemen hemen aynı arızaları veriyor. Kuru kavrama olduğu için birebir aynı arızaları veriyor bu araçlarda. Bir sonraki videolarımda da eğer Renault EDC gelirse, Renault EDC kavrama arızası gibi, onları da tekrardan video çekip atmayı düşünüyorum. O zaman en azından Renault EDC ile Ford PowerShift arasındaki farkı görürsünüz. Yani kavramadaki farkı görürsünüz. Çevir, kavramayı şey yapalım. Vur şimdi. Tamam. Şöyle. Sık. Bas.
Bakın arkadaşlar, kavrama ne hale gelmiş. İçerisindeki balata tozlarını görebiliyorsunuz. Bakın. Şöyle göstereyim balata tozlarını. Yani siz zamanla kullandıkça bu balataların, yani kavramanın içerisindeki balataların ömrü bitiyor. Ondan dolayı da değişik arızalar veriyor. Hatta yolda bile bırakabilir yani. Kavramamız arızalı. Değişimini yapacağız. Değişimini yaparken de göstereceğim. Bunların da yine özel aparatları var. Tabii fabrikasyon orijinal geldiği zaman kuruluma falan ihtiyacı olmuyor. Ama bu kavramaların özel kuruluma ihtiyacı oluyor. Özel aparatlarla kurulması gerekiyor. Şimdi biraz sonra yeni kavramamızı takacağız. Ayrıca şunları da göstermek istiyorum. Bunlar da şanzıman kavramanın bilyaları. Kavramaya basan bilyalar. Bunlar çatallar. Şu göstermiş olduğum motorlar da işte bu çatalları çalıştırıyor. Çalışma prensibi çatalları çalıştırıyor. Çatallar bilyayla beraber kavramaya baskı uyguluyor. Kavramamızın çalışma prensibi bu şekilde. Vites geçişlerini sağlayan ise göstermiş olduğumuz beyin. Vites geçişlerinde beyin sağlıyor. Kavramamızın kabaca temizliğini yaptık. Şimdi montajımıza devam ediyoruz. Diğer çatal.
Cırcır. Şeyi hazırla, fare dişi. Ne? Çatallarımızın montajını bitirdik. Şimdi kontrollerini yapacağız. Çalışıp çalışmadığını. Çalışıyor. Diğer çatalımız. Bu çatalımız da gayet güzel çalışıyor.
Yani binde bir de olsa sıfır fabrikasyon ürünlerde de belki hatalı olabilir. Ondan dolayı her zaman kontrollerini yapmak zorundayız. Şimdi çatallarımızı kontrol ettik. Bilyelerimizin de montajını yaptık. Kavramamızı takacağız. Kavramamızın montajını yapacağız şimdi. Koyalım. Çevre coğrafyası. Dur, sıkma orayı, gevşet. Tamam. Şimdi bu kavramamız kurulu olduğu için montajı yaparken dikkat etmemiz gerekiyor. Sekman yerini geçtiğinde alttaki şemsiyeler bilyeye basıyor. Bundan dolayı da kurulum bozuluyor. O yüzden kurulum yaparken buna dikkat etmek gerekiyor. Şemsiyeye basan tırnaklar var. Bilyeye baskı uyguladığında onlar yerinden atıyor. Sekman pensesi.
Bu tarafı da biraz. Kavramamızın montajını bitirdik. Birazdan aracın üzerine monte edeceğiz. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Kısaca çift kavramalı şanzımanlardan bahsedecek olursak, çift kavrama denmesinin sebebi içerisinde iki tane balata sisteminin olması. Şuradan göstereyim. İçerisinde iki tane balata var. Birinci kısmı şanzıman, ikinci kısmı şanzıman olarak ikiye ayrılır. Örneğin 1, 3, 5. viteslerde birinci kısmı şanzıman çalışır. Yani balatanın biri devreye girer. 2, 4, 6 geride ise diğer balata devreye girer. Çalışma prensibi kısaca bu şekilde. Yine detaylı bir anlatım isterseniz onun için de ayrı bir video çekip atabiliriz çift kavramalı şanzımanlarla ilgili. Yine PowerShift veya Renault EDC, yani bu şanzımanlarla ilgili bir sorunuz, probleminiz olursa yorumlar kısmından yazabilir veya açıklama kısmındaki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.